bir daha kura çekip en son finale kadar oraya gideceğiz, tamam mı? Çer abi. Tamam. Evet, kural olarak devam ediyor. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ich hab's

Yeni zamanda, ahlaklısını seviyoruz. 19 Mayıs ruhuyla şu an Kartal'dayız. Kartallı Kazım Meydanı'ndayız. Milli bayramlarda Kartallı Kazım Meydanı'ndan atamızı olan yürüyüşümüzü aksatmıyoruz. Burada 7'den 77'ye birçok komşumuz var. 19 Mayıs ruhunu Kartal'da, İstanbul'da, Türkiye'de yaşatmaya devam edeceğiz. Bütün ümidim gençliktedir diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu gençlik ülkeyi daha iyi yerlere götürebilmek için hiç durmadan çalışmaya devam edecek. Bir Atatürk genci olarak da 19 Mayıs 1919 ruhunun Kartal'da yaşamasını ve yaşatılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Atatürk'ü e anma gençlik ve spor bayramımız kutlu olsun. En Kartal'da milli bayramlar coşkuyla kutlanmaya yasifar. devam edecek. Yeah. Uh -huh. Bugün Kartallı Kazım Meydanı'ndan yine Atatürk Anıtı'na doğru yürüdük. Bundan tam 105 yıl önce başlayan bir yürüyüş. Emperyalizme baş kaldırmak, ona boyun eğmemek, bütün vatanı, bütün komşularını, bütün dostlarını örgütlemek ve bu uğurda bu vatanı kurmak ve cumhuriyeti gerçekleştirmek ve bu vatanı tüm ümidim gençliktedir diyerek gençlere armağan etmek. Bundan tam 105 yıl sonra şu anda çıtayı yükseğe çıkartacak olan gençler sizlersiniz. Hayalleriniz büyük olsun. Umutlarınızı yitirmeyin. Daha güzel bir Türkiye umuduyla hep birlikte daha çok çalışmaya diyorum sevgili kardeşlerim. Evet Atatürk'ü e alma gençlik ve spor bayramında sevgili kardeşlerimiz Türkiye şampiyonu olarak bize en büyük hediyeyi getirdiler. Elinize kolunuza sağlık. İyi ki varsınız. Kocaman bir alkış istiyorum. Kupa kalkıyor. Sen de. Bu etkinlik. Gençlerimizin olması bizi umut vaat ediyor. Coşuyoruz, eğleniyoruz, bugünümüzü kutluyoruz. Önceki Ulu Önder Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına ve bize bu günleri yaşatan bütün gazilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Kartal Belediyesi'ne sonsuz sonsuz teşekkürler. İyi ki varlar. Gerçekten yani yani yüzyılı aşkın bir cumhuriyette hani hala Atatürk'ün sevgisini içinden içine taşıyan gençler var. demiyorum ama yani çok mutluyum hala umudumuz olduğu için. <gülüyor> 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 I'm